Uzman Data'dan merhabalar. Ben Deniz. Bu videomuzda Mastercard hissesinde belirli zaman aralıklarındaki en dip fiyattan alım yaparak sonrasında hedeflediğimiz karla satış yapmaya çalıştığımız bir algoritmik işlem stratejisini paylaşacağız. Daha önceki videolarımızda paylaşmıştık. Bu tarz stratejileri uygularken sağlam bir dayanak varlık üzerinde yapmak gerekiyor ki belli zaman aralığındaki en dip fiyattan alsak bile sonrasında tekrar yükseleceğini öngörebilelim. Bu da sağlam temelli hisse senetlerinden geçiyor tabii ki. Kripto paralar için çok uygun bir strateji olmuyor genellikle. Şimdi stratejinin detaylarına hep birlikte bakalım. Burada uzman data indikatörüne geldiğimizde en dip fiyatlardan belirli zaman aralığında, yani günlük mumlarda biz bunu seçtiğimizde son 21 muma bakıyoruz. Bu da borsada son bir ayı simgeliyor. Son bir aylık en düşük fiyatına geldiğinde ve bu fiyatın %2 aşağısına biz alım emri giriyoruz. Yani son bir aylık en düşük değerinin %2 altına düşerse al diyoruz. Bu alım koşuluydu. Satım koşuluysa manuel take profit belirledik. Siz bunu tabii dayanak varlığın oynaklığına göre değiştirebilirsiniz. Burada biz %12 girdik. Ve sonrasında da şöyle bir şey yaptık. Aldıktan sonra da düşürebilir tabii ki. Burada da piramitleme yaptık. Yani aldıktan sonra da düşerse %20 aşağıya düşerse tekrar alım yaparak aslında ortalama maliyeti düşürtmüş olduk. Burada da piramitleme kısmına 2 diyoruz bunu yapabilmek için. Şimdi burada hızlıca bakacak olursak işlemlere grafik üzerinden. Bu arada direkt sonuçlarına bakalım. %124 gibi bir getiri sağlamış ve toplamda 11 trade gerçekleşmiş. Ne zamandan beri? Hemen aşağıya baktığımızda 2020'den beri, 2020'den şu ana kadar. Burada alt performansı ise %79'muş. Demek ki bu hissede bu strateji aslında birçok hissede olduğu gibi iyi çalışmış. Zaten avantajı bu şekilde yakalıyoruz. İyi hisseleri ucuza alarak. Sonrasında yine burada grafik üzerinde bakacak olursak hemen ilk işlemden bakalım. Mesela burada bahsettiğimiz olay gerçekleşmiş. Burada alım gerçekleşmiş ama alım gerçekleşmesine rağmen sonrasında yine fiyat aşağıya doğru bir düşüş sergilemiş. Sonrasında tekrar %20 düşüğüne buradan alarak ortalama maliyeti düşürmüşüz. Niye buradan almamış en dipten diyecek olursanız hiçbir zaman en dip ve en tepe noktaları bilemiyoruz. Buradan almış %20. Sonrasında da şuradan hemen fiyat toparlayınca satmış. Zaten şöyle bakacak olursak %12 kar ortalamasıyla sat demiştik. Buradan aldığımız hisse şu tarihte Şubat 2020'de %1 zarardaymış. Sonrasında 12 Mart 2020'de almış. O da %23 karla satmış. Fakat şu ikisinin ortalaması %12 yapıyor. Çünkü bir tanesi değil, burada da para bağlanan bir hisse var. O yüzden piramitleme, yani ortalama maliyeti düşürme bu şekilde çalışıyor. Sonrasında yine bakacak olursak fiyat burada yine en dip seviyede bahsettiğimiz noktaya değmiş. Sonrasında hızlı bir şekilde hedeflediği karı görmüş. Sonra yine gidelim. Yine burada sürekli belli aralıkta gelgitler yapmış. Bu düzende ilerlediğinde çok işimize geliyor açıkçası. Belli bant aralığında ilerlediğinde fiyatlar. Ve bu şekilde aslında Mastercard gibi daha stabil işletmelerin hisse senetlerinde istikrarlı fiyat aralığında bu şekilde stratejiler iyi çalışmış oluyor. Burada da yine almış sonra satmış. Yine burada almış, hedeflediği %12 kar gerçekleşmiş, satmış. Sonra yine burada almış, satmış. Hep bu aralıkta sürekli kar toplamış. Almış, satmış hızlı bir şekilde çok fazla gün geçmeden. Burada da yine almış, satmış. Bu şekilde gidiyor açıkçası. Yine almış, satmış. Daha önceki videolarımızda da göstermiştik. Bazı tabii ki zaman aralığında daha çok sürebiliyor. Burada almış, satmış. Şimdi burada bu tarz stratejiler kurduğumuzda belli hisseler, bu Borsa İstanbul hisseleri de olabilir. Daha önceki videolarımızda göstermiştik. Siz belirlediğiniz bu zaman aralığı değişebilir, kar değişebilir. Ona göre kendiniz kurup geriye dönük test ederek stratejiyi kurabilirsiniz, oluşturabilirsiniz. Sonrasında ise bunu çok kolay bir şekilde buradan alarmlara ekle dediğinizde bu stratejinin alım satım sinyallerini aslında almış oluyorsunuz. Belirlediğiniz hisseye dayanak varlığa göre. Böylelikle sürekli piyasayı takip etmeden belli ucuzlukta olduğunda ilgili hisse veya kripto para neyse siz belirlediğiniz seviyeden alım veya satım sinyallerine aslında bu şekilde ulaşmış oluyorsunuz ve daha farklı hisseleri de bu şekilde test edebilirsiniz geriye dönük. Faydalı mı, geriye dönük performansı verimli mi, olmuş mu olmamış mı şeklinde. Umarım faydalı olmuştur. Yine backtestini merak ettiğiniz bir hisse olursa aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Dediğimiz gibi bu tarz geriye dönük testleri ve en dipten alıp hedef karla sattığımız stratejilerde sağlam dayanak varlık olmasına özen gösteriyoruz. Bunu da geçmiş performansını inceleyerek ilgili hissenin görebiliyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki algoritmik işlem videomuzda görüşmek üzere. Başarılı trade'ler.